Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Brawl Stars bilmeyen kardeşime kardeşime Brawl Stars karakterlerini okutacağım. Hadi.
Ama kolay vereceğiz.
Ada bu kim? Kim bu?
Uzaylı.
Uzaylı mı? Bu kim?
Silahlı adam.
Silahlı adam. Bu kim?
O da bir şey gördü.
Bu kim bu?
Ne, e, Yelpaze.
Yelpaze kadın mı?
Yelpazeli abla.
Şş, bak sana da okutacağım gel. Bu kim?
Ayak.
Ayak mı? Bu kim? Ya şımarma gel şımarma. Şımarma gel. Bu kim?
Kedi, kedi ayağı.
Ya oğlum düzgün cevap ver. Kedi.
Kiti.
Kedi. Tamam.
Diyorum ben. Kiti.
Bu kim?
Kokuşmuş mantarlar.
Kokuşmuş mantar mı? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Oğlum papatı sar. Papatı sar. Arkadaşlar F NAF oyunu oynuyor da bu. Papatı sar. on biri sar. Aa bitsin. Bak bitsin. Tamam da bu kim? Bu kim? Bu kim?
Dur dur. Ya bana da sor. Uzun ayak. <laughs> Uzun ayak.
Tamam hadi bu kim?
Uzun.
Bu kim?
<laughs> Yani şapkalı adam.
Şapkalı adam.
Yok, kokuşmuş ayak. Aa, gördüm valla.
Bu kim? Bu kim? Şımarma gel. Şımarma gel, bu kim?
Kokuşmuş robot.
Ko- robot dedi.
<laughs>
Bu kim? Bu kim?
Kokuşmuş robot dedi. Kokuşmuş.
Bu kim? Şş, lan oğlum bak.
Kokuşmuş. Ateş adam.
Ateş adam.
<laughs>
Onun adam olduğundan emin miyiz? Kadın olmasın abi bu kim? Bu kim?
Zor. Ayak.
Ayak.
Ayak
Bu kim?
Kokuşmuş kapt.
Bu kim bu?
Kokuşmuş kaktüs.
Kalk, kokuşmuş kaktüs. Oğlum ben bunu okutmuyorum ya.
Abi, Ha.
Oğlum yapma lan.
Birisi bana mı sordu? Birisi
Bu kim?
kokuşmuş ayak.
Cadı. Cadı mı? Cadı mı? Arkadaşlar Zigi'ye cadı dedi.
Ay şıka, şıka geliyor.
Aynen Şika. Lan bak Şika diyorum, kaç kez Şika dedim, dün de dedim.
Çıka, çıka.
Şika değil o, Chica o.
Çıka.
Lan böyle geliyor mal.
Burada. Bonnie. Bonnie geliyor.
Bu kim?
Money.
Bu kim? Şş, bu kim?
Money geliyor. Uzaylı adam.
Uzaylı mı?
Uzaylı adam.
Uf, en sevdiğim karakter. Bu kim?
Mortis.
Mortis mi? Mortis bu olmasın? Bu kim?
Mortis.
Helal lan bildi.
Bu kim?
Ya birisi bana da sor. Eee dur ada. Ya. Ee, Minik adam.
Dur Arda'ya da soralım.
<laughs>
Unicorn adam mı?
Minik adam. Chica Chica. Chica geliyor. Chica bir yere girdi.
Bu kim?
Hmm, dur yüzünü vereyim.
Oğlum yüzü yok bu adamın.
Chica Chica.
Lan Witcher Tony.
Hmm, robot.
Robot. Böyle kostüm mü varmış lan, ben de ilk defa görüyorum.
Bana da.
Bu kim?
Cadı. <laughs>
Cadı.
Ya düşür korkunç ya.
Bu kim?
Ya bana da. Balon çocuk.
Balon çocuk mu?
<laughs> Hayır balon çocuk değil de balonu var, is, ismini bilmiyorum.
Oğlum bak gaz olmasın.
Gaz.
Gaz mı? Lan gaz diyorum.
Gaz.
Gaz. Gaz.
Gaz.
Gaz değil.
Gaz. Gaz.
Bu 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 main olan karakter.
Gaz. Gaz. Gaz.
Ada bu kim? Par Ada bu kim?
Hmm, domuz adam.
Domuz mu?
<laughs> Lütfen oyun açma bak.